Arkadaşlar valla gelmem gelmem. İmza atılacak diye geldim. Hoca dedi ki gidebilirsin. <laughs> Yani sadece ben gelmişim. Harika bir insan olduğum için. Neyse. Ay. Allah. Şöyle bir. Bu arada bugün kahvaltı yaptığım için şey yapmayacağım. Aralıklı oruç yok bugün yani. Direkt yapacağım şey şu olacak. Erkenden akşam yemeği yiyip çok erken bir saatte keseceğim yemek yemeyi. Böyle erken saatte keseceğim yani. Yani dengeli besleniyoruz aslında. Hani her gün birebir aynı olmuyor. Bir gün şöyle yaptıysak diğer gün böyle yapıyoruz falan filan gibi. Şimdi yine yağmurda ders çalışmaya kafeye geçeceğiz ve size dünün videosunu yükleyeceğim. Çantamda Altan'ın kitabıyla defter olduğu için ıslanır diye çok korkuyorum ya. Kendi şeylerim hep ıslanmış ama başkasının olunca daha önemli ya. İnşallah ıslanmadan varabiliriz.
Bu kadar abdest namaz
20 kapandı.
Oturabileceğim mi oraya?
Otururum aşkım. Tosun. Tosun.
Anne aşırısı kızın fotoğrafı.
Best friend. Yine burada.
Evet.
Hep de bakıyor böyle. Aynı böyle bakmıyor mu sanki ne topladı Oha.
Bilgisayar toplamış.
Bilmiyorum artık. Bu muydu acaba?
Özel fırçalı ve harika bir etkisi varmış. Bunu deneyeceğim. Havuçlu pirinç tarifi. Havucumuz. Rendeleyeceğiz şimdi. Şarjım az olduğu için sonra göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben iki tane ürün aldım ya. Bir tanesi bu. Bunu zaten yüzümde şu an. Ay çok çirkinim. Neyse. Şimdi kutu açılımı yapacağız. <laughs> Şimdi şöyle. Bu rimel Deborah'ın en çok önerilen ve yeni çıkan şeyin arasındaydı. Şöyle göstereyim. Güzel mi bilmiyorum ama. Örnek almayın. Şimdi açacağız ve şeyine bakacağız. Fırçasına. Oh, çok heyecanlı ya Rabbi. Görüyorsunuz değil mi? Ben böyle ucu plastik ince olanları seviyorum. Kirpikleri uzatıp böyle ayırsın, topaklanmasın, dökülme yapmasın. İncecik böyle upuzun kirpikler olsun istiyorum. Ama şey tavuk bacağı gibi incecik değil. Böyle güzel ince. Fırçası da ona muadil gösterildi işte. O yüzden bunu seçtim. Bu arada Deborah'ın bazı ürünleri çok ucuz. Bu da 600 liradan 200 liraya denk geliyor Watsons kartınızla. Numaranızı söyleyince 200 liraya düşüyor. Haberiniz olsun. Ay. Neyse açacağım şimdi, az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Açamıyorum. Bir de daha demin size pirinç pilavı yapacağım demiştim ya. Pirinç az kaldığı için bulgur pilavı yapıyorum. Oluyor şu an, göstereceğim onu da. Bu arada daha demin birisi mükemmel bir kanal yazmış bana. O yüzden çok mutlu oldum. <laughs> Teşekkürler Duru. Seni gördüm. Yemek yerken beni izliyorsan bu senin için de. Bu teşekkürler. Böyle şeyler mutlu oluyorum. O yüzden yazabilirsiniz. Heh. Sonunda açtık. Ambalajı şu şekilde. <laughs> Ambalajı havalı. Hiç bu kadar havalı bir şeyim olmamıştı. Maskaram. Bir ara Maybelline kullanıyordum ama bence Maybelline'inkinden daha güzel bu. Şey ambalaj olarak yani. Bakalım fırçası nasıl. Aa, fırçası tam istediğim gibi, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Gerçekten de ince ince uzatacak gibi. İnşallah kalıcıdır ve topaklanma yapmaz, dökülmez. Şimdi gözümde rimel olduğu için bunu deneyemiyorum. Rimeli sildikten sonra deneyeceğim sizin için. Akşam deneriz. Ya birazcık videonun sonuna doğru, tamam mı? Çok açık tutmayayım. Kurumasın.
Bu arada bu kapatıcı almak istiyorsanız ve uygun fiyatlı istiyorsanız bunu ben arkadaşım Fundik'ten denemiştim ve çok çok güzel. Bu da Deborah'ın ve bu da 200 lira. Çok kalıcı ve yerinden oynamıyor sürdükten sonra, çok fazla kırışıklıklara dolmuyor. Sabitleyince hiç dolmuyor. Bir de güzel, kapatıcılığı yüksek, en önemlisi. Tamam mı? Benimki 3.2 numara. Dur şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Işık çok kötü ama görebiliyorsunuz. Ürün tanıtımı bitti. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi en son yediğimiz yemekten sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Full çay, kahve, şekersiz, öyle kalori, yani kalorisi olmayan şeyler içeceğim. Böyle bir bilgilendirme için geldim ve şimdi yeni aldım. Bu maskarayı sizle denemeye geldim. Zaten maskara var ya, sileceğim şimdi bunu. Bu zaten gözümde şu var. Arkadaşımın bu. Panorama Maybelline'di galiba. Ay, L'Oreal Paris'miş. Pardon. Yeni aldığım kapatıcıyı da süreceğiz. İkisini de size göstereyim. Hem aklınızda fikir olsun. Burayı bir temizleyelim de güzelce. Hiçbir şey kalmasın. Ay ne biçim sildim. Panda gibi oluyorum böyle silince. Sağlıklı besleniyoruz ve hani dengeli besleniyoruz. Evet, dengeli demek lazım buna. Dengeli besleniyoruz çünkü hani bugün mesela aralıklı oruç yapmadıysak, yürüyemediysek yarın aralıklı orucu daha uzun bir süre yapacağız falan gibi. Ya da daha dikkatli besleneceğiz, daha az kalori alacağız falan. Ama sporu çok aksattım, yürüyüşü biliyorsunuz. Fırtına falan var. Evde de genelde ders çalıştığım için vaktim yok. Finalden sonra bir şeyler yapacağız sizle. Bahsetmiştim ya. Bayağı iyi temizlemeye çalıştım. Bu arada bu kadar temizlendi ve suratımın yarısında fondöten ve göz makyajı yok. Tipime bak. Bu kapatıcının ne kadar etkili olduğunu görün aynı zamanda. Şimdi tekrar uygulayacağız.
Gets kick.
Ay gözümde bir şey var.
Of. Yeter. Bayağı kapatıcı ya. Ama altına baz sürüp uygulayın siz. Ben şu an neden sürmedim bilmiyorum. Yani baz değil de krem, nemlendirici falan. Ne kadar kapatıcı olduğuna bakın hemen. Evet, gördünüz mü? Şimdi sadece gözüme rimel uygulayacağım için başka yeri kapatmıyorum. Güzel ışıkta da göstereceğim. Şu an pek şey olmuyor. Ya süngerim de yok yanımda da, neyse bu kadar. Uyguladık şimdi. Maskaraya geçeceğiz. Ama maskarayı burada uygulayamayacağım, o yüzden bu rimele geçtik şimdi. Aplikatörü bayağı güzel ama saklama alanım dolduğu için şimdi devam ediyoruz. Böyle arkadaşlar, çok bir olayı yok.
Aktarıyor. Toplumsal mesaj ve estetikler arasında bir denge kurdunuz mu gibi. Nasıl denge?
Evet, toplumsal bir mesaj bulacağız ilk olarak.
Nasıl bir denge? Aynen. Ne olabilir?
Hayvana zarar verme olabilir bu ara. O var.
Onu nasıl sanatla bir mesajla dönüştürebiliriz?
Sanatta nasıl yapabiliriz? Yerde oturmuş küçük bir kız çocuğunun işte ayaklarında tatlı yavru köpekler, yavru kediler belki oyun oynuyorlar. Tatlı tatlı böyle zaman geçiriyor çocuklar hayvancıklarla. Ama çok sanata dönüştürebileceğimiz bir alternatif var diye bu geldi aklıma. Başka şeyler de yapabiliriz ya. Biz 2030'da su fakiriyiz.
Evet.
Şu an su yokluğu çeken ülkelerden biri, stresi. Bir o eksikti. Su olmazsa. Ve ismine de Pınar koyabilirsin.
Hmm, olabilir.
<laughs> Tabii. Benim fikirler. Her yerde saçım yağmurda ıslanınca ne güzel olmuş. Lülük lülük lülük. Dalga gelmiş yani.
Evet, güzel gözüküyor. Size çok canlı gözüküyor bu arada.
Sanırım kendimi ıslatıp çıkmalıyım dışarıya. Sev beni, sev beni, uyut beni. <laughs> Şu şekilde toplam aldığım kalori çok düşük. Ve gün içinde başka bir şey yemedim. Düşünüyorum da nasıl enerjik hissediyorum ki şu an mesela ben. Ya ben şu mantarlı yumurtanın 62 gram olduğu, 62 kalori olduğuna inanmıyorum ve çok az çıktı çünkü. O yüzden şu salataya falan fazladan kalori yazdım. Neyse böyle işte ya. Kısaca hani günlük almam gereken kalori miktarından az aldım yine. Zaten aralıklı oruçta yapmadık bugün biliyorsunuz. Şunu yazayım, 748. Yaktığımı yazdım zaten. Aralıklı oruç yapmadık. 10.000 adımı tamamlayamadık ama 8700 adım attık. Onun da fotoğrafını koyarım. 400 kalori neredeyse yaktığımız anlamına geliyor o da. Yediklerim de bunlar. Bu saatten sonra da bir şey yemeyeceğim zaten. Günü böyle kapatıyoruz yani. O şekilde.